We should head back to our old place in the faraway town where I met you, baby. All those years past, now I know you, how the times can change, and I get a little down. Thinking about tomorrow, I get down. Was it over from?
Evet dostlar, herkese selamlar. Şimdi yeni aracımla şöyle göstereyim arabayı da arkada. Mera'ya geldim. Ee, arkadaşımdan, dostumdan arabayı aldım. İkinci el bir Duster aldık. Araç alma süreci oldukça işkence şeklinde geçti. Fiyatlar almış başını gitmiş. beş yıl önce iki yüz bin lira olan araç şu an sıfırı iki buçuk milyon. Baktım iki bin yirmi yılında iki yüz on bir bin liraya satılan araç hem de sıfırı şu an iki buçuk milyon. Yani on kat artma ne ya? on, on bir, on iki kat. Yani yurt dışında, Amerika'da basitinden atıyorum böyle Amerikan oto mu, Amerikan car mı bir şey yazıp böyle bir Amerikan sitesine girdim. Yemin ediyorum bizim normalde bindiğimiz arabaların hepsi hurda. Aldığımız sıfır arabalarla belki fiyat farkı çok fazla yok ama ikinci el araçlarda inanılmaz ucuz. Yani üç yüz, dört yüz, beş yüz, bin euroya, bin dolara araba alıyorlar. Hem de güzel, kaliteli, bozulmamış. Adamlar zaten bozulmuş arabayı satmıyor. Kazalı araba satmıyor. Hurda alıyor onlar için. Rezil bir durumdayız yani. Neyse. Araba işini öyle atlattık. Yaz sezonunda şimdi kızıma veriyorum. Kızım da sörf eğitimi e, veriyordu. Bir de şimdi kite eğitimi alıyor şu an. E, onunla motora gidip geliyor, motorla gidip geliyor falan. Şimdilik araçla devam edeceğim ama sonra ölü sezonda yine motorla avlanmaya gideceğim. Şimdilik meramıza geldik. Umarım güzel bir şeyler alırız. Şöyle denize doğru süzülelim, özlemişiz. Biraz da ara verdim. O arayı şimdi bir hafiften bir giderelim bakalım. Çok büyük balık olmasına gerek yok. Bir iki tane bile yeter bize. Hadi.
Evet. Koca kafayı aldık. Gidelim pişirelim bakalım. Bakalım nasıl pişecek bu canavar. <laughs> Ekrana sığmıyor, ekrana. Paşa paşa. Evet dostlar, balıklarımızı aldık geldik. Geldik derken ben geldim. Uzu'yu besleyeceğim. Uzucuk da beni bekliyor. Birkaç tane Uzo, Uzo bekle. Bekle. Birkaç tane kefal, birkaç tane sargoz. Tikla falan bir şeyler aldım. Daha sonra Eva'yı alacağım ve yemeğe geleceğiz buraya. Bir şeyler yapacağız. Bizim masamız eksik olmaz. Hadi bakalım. Uzo. Ne oldu oğlum sana? Uzo'nun da kulağı düştü. Sağ kulağı, sağ kulağı hafiften şöyle kenara doğru gitti. Onu da veterinere baktıracağız bakalım neler oldu. Uzo. Heh, bir de kulak sallıyor sürekli. Ne yapacağız senin kulağını? Evet, biraz Uzo'yla zaman geçireceğim. Bir yarım saat, bir saat onunla oynayayım. Ondan sonra Eva'yı almaya gideceğim. Sonra da yemek yapmaya. Evet dostlar.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar. Mabedimize hoş geldiniz.
Evet. <laughs>
<laughs> Mekana geldik. Uzo'nun mekanı gerçi. Bizden daha çok o burada yaşıyor.
Ee, Uzo'nun mekanına geldik. Güzel bir sargoz aldım Eva, Eva için.
Evet. Benim için mi?
Senin için vurdum.
<chuckles> Gayet güzel yani boyu kilosu iyi.
Onu birlikte yiyeceğiz. Boyu kilosu gayet güzel. Yani ayıklanmış hali sekiz yüz seksen gram geldi. Yani dokuz yüz gram. Yani bir kiloluk bir e, sargozumuz var elimizde.
Evet, normalde o kadar olmaz yani sargozlar, değil mi?
Yok, bayağı güzel, sağlam.
Gayet iyi büyümüş. <chuckles>
Sağlam bir takoz mu diyorlar? Takoz kafa mı? <laughs> Koca kafa bir şey bulduk işte.
<chuckles> Evet.
Ee, onu pişireceğiz. Eva da bize ne yapacaksın aşkım?
Ha, bir tane aperatif yapacağım bu sefer. Bir başlangıç böyle. Ee, avokadolu bruschetta yapacağım. Böyle kızarmış e, baget ekmekleri üzerine avokadolu bir meze. Onları yapacağım. Bir de salatamız olacak.
Bruschettamızı da meze olarak artık dostlarımızla paylaşacağız.
Evet. <chuckles>
Onlar da bizle beraber yapıyorlar. <laughs> Bizim mezeleri de beğenen herkese buradan selamlar.
<chuckles> Evet, bu da güzel. Selamlar herkese.
Güzel güzel mezelere devam edeceğiz. Bu arada bizim e, Temmuz ayında İmroz Gökçeada dergisinde e, biz olacağız. E, bunu sosyal medyadan da takip edebilirsiniz İmroz Gökçeada dergisini. Aynı zamanda da internet sitesinden de bütün e, sayfa sayfa okuyabilirsiniz. Biz de kendi çapımızda bir şeyler yazdık. İşte on yıldır Gökçeada'da olmamızla alakalı. Böyle bir e, İbrahim abiyle, yani genel yayın yönetmeni İbrahim Demirkol'la öyle bir diyalog oldu.
Hı hı.
Bize bir şeyler yazar mısın dedi. Ben de çok fazla yazı işinden anlamam ama <laughs> yazayım abi dedim. Ondan sonra o da yazımı beğendi. <laughs> Eva ile birlikte tabii düşünerek. <coughs> Özür dilerim bu arada, biraz da hafiften bir hastayım, öksürüyorum. Ara sıra böyle ufak tefek öksürükler çıkabilir. Onun için şimdiden özür diliyorum. Ee, dediğim gibi Gökçeada İmroz dergisini şöyle yakından da göstereyim. Takip ederseniz seviniriz. Hem adayla ilgili bütün haberler burada.
Evet.
Bir de bu dergi ücretsiz bu arada. Ee, dernek adı altında çıkıyor. Birçok yazarı var veya, veya konuk yazarlar oluyor.
Evet. Gökçeada Sezin Kırtasiye'den temin edebilirsiniz.
Yani Sezin Kırtasiye'de, adada yaşayanlar veya adaya e, tatile gelenler Sezin Kırtasiye'den alabilir.
Ücretsiz bir şekilde.
Adaya gelmeyen, adada uzak olan adadan onlar da internetten takip edebilirler dergiyi. Bu da güzel bir anı oldu bizim için. Bunun içinde bulunmak. Temmuz ayında yedinci sayı değil mi aşkım?
Yedinci sayısında.
yedinci sayıda biz olacağız.
Evet.
Evet. Şimdi biz de yavaş yavaş masaya süzülelim aşkım.
Evet. Haydi bakalım.
<laughs> Hep denize süzülüyorum ben. Şimdi de masaya.
Ya denize ya masaya. Ne olacak ya?
İkisinden birine süzülüyoruz güzel güzel.
<chuckles> Haydi bakalım.
<laughs> Hadi ben. Oo, yeni tabaklar var.
Evet, bu arada tabaklarımız nasıl?
Çok güzel balık.
Müthiş değil mi? Efsane. Ben bayıldım bunlara.
Salata.
Yani bu güzel tabaklar için sevgili Eda ve Emre'ye çok çok teşekkür ederiz.
<laughs> Evet, düşünüp getirmişler gerçekten.
Gerçekten evet. Yani tam bizi yansıtmış.
Aynen, tam bizlik.
<chuckles> Süper bir şey.
Bak, balık şeklinde salata tabağı. Çok güzel. Yine balık şeklinde şöyle bir Balık tabağı. Balık koyacağız ona tabii ki.
Evet ve masa örtümüz.
<laughs> Hem masa örtümüz de onlarda.
Çok güzel, silinebilen.
Çok güzel. Keselerine bereket diyelim Eda ile, Eda ile Emre'nin.
Gerçekten güzel, teşekkür ederiz. <laughs>
Evet, ormana gidip odun toplama sırası bende. Tek başıma gidiyorum. <laughs> Şimdi bir şeyler toplayayım bakalım. Ateşle yakalım. Hazır olalım.
Evet, avokadolu bruschetta için malzemelerimiz. Böyle baget ekmeğini biz aldık, e, fırında kızarttık. Şöyle zeytinyağı sürüp biraz da sarımsak şöyle yaptık üstünden. Bu hale getirdik. E, bir tane kapya biberimiz var, domatesimiz var. Sarımsak istenirse avokado, kırmızı biber, limon, karabiber ve sumak da koyabiliriz isterseniz. Haydi başlayalım o zaman. Şimdi bütün malzemeleri e, küp küp doğrayacağım. Yerine oturdu. <laughs>
Her şey böyle küp küp kesilecek.
Evet.
Güzel bir salata gibi olacak yani. Değil mi? Fresh bir meze olacak.
Evet. Bu işte bruschetta dedikleri zaten e, baget ekmeği kızarmış zeytinyağlı sarımsaklı. Üstüne sen yapıyorsun hani biz avokadolu yapalım dedik. Güzel bir böyle minik salata şey domatesli falan. Hani bunu isterseniz peynirlisini de yapabilirsiniz. Peynirli avokadolu.
Şey, sebzelerle de yapılıyor.
Farklı da domatesli yapıyorlar.
Hmm.
Domatesli sadece. Şöyle.
Ağustos böcekleri başlamış.
Evet, cır cır cır. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs>
Haziran'da Ağustos böceği. <laughs>
Ha, bunlar Ağustos'ta çıkmıyor mu? <laughs> Ay.
Ateşimiz de yanıyor. Şöyle ona da yaklaşayım şöyle mis gibi. Az sonra olacak.
Çok minimal bir çalışma yapıyoruz.
Minimal bir çalışma sarımsakta.
Allah'ım, ne yapıyorum, rendeyi unuttum.
Olsun.
Böyle. Yani sarımsak koysanız da koymasanız da fark etmez. Her türlü olur. Evet. <laughs> Kapya biberler, domatesler, avokadolar. Şöyle. Sarımsağımız ve kırmızı soğanımız. Yarım limon sıkıyoruz bunun içine. Karabiber. Evet. Zeytinyağımız. Allah yine. Ve ben söylemeyi unuttum, balzamik sirke. Şöyle birazcık karıştırıyoruz. Karıştırırken döküyoruz.
<laughs> Olsun, dökülenler yenir.
<laughs> Evet.
Bana malzeme çıktı.
Biraz sumak koymayı ben unuttum. Biraz da tuz ekleyelim. Biraz da şöyle.
Küçültüyoruz.
Evet. Şöyle ekmeklerimizi alıyoruz.
Oo.
Evet.
Çok iyi göründü ya. Bunu öyle komple ağzımıza atamıyor muyuz acaba şu an?
<laughs> Şu an tabii.
<laughs> Galiba yapamıyorum onu.
Hayır, deneyebilirsin.
Daha şimdi, şimdi deneyeyim mi?
O zaman hemen sana vereyim buradan.
<laughs> Yarısını dökerim ben onu. <laughs> Hadi ver. <laughs>
<laughs> Diye. Nasıl? Gitti. Hepsini. <laughs>
Hmm.
Nasıl?
Çok güzel.
Böyle biraz çoban salata gibi ama avokado onu böyle tropikleştirmiş. Sirke de ona böyle bir değişik bir tat katmış. Çok güzel oldu. Dökmemek için hepsini attım ağzıma, kusura bakmayın. Biraz hayvanlık yaptım.
Yani bu çok basit yani hemen beş dakikada yapılabilecek bir şey.
Ama çok güzel oldu.
Şöyle.
Ben acaba bıraksam balık tutmayı?
Neden?
Artık işi böyle sadece mezeye mi çevirsek?
Ama balıksız olmaz.
<clears throat> Olur olur.
Yani protein lazım.
<laughs>
<laughs>
Eline sağlık bebeğim.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Evet, ben böyle hazırladım bunları. Minik e, avokadolu bruschettalar hazırdır.
Ellerine sağlık aşkım.
Afiyet olsun beraber.
Senin elin lezzeti bir başka zaten.
<laughs> Ay, teşekkür ederim.
Ne yapsan güzel. Ekmek yapıyorsun evde, o da inanılmaz oluyor zaten yani. En basit yani, düşün. Eline sağlık bebeğim.
Hadi bakalım, afiyet olsun bize.
Ne güzel görünüyor ya bu salata. Bakar mısın? Şuna bak. Sevimli sevimli.
Evet.
Harika. Yani hem tabak bir başka güzel. Hem içinde semizotu falan olması böyle.
Değil mi? Güzel oldu böyle.
Evet, diğer mezeyle beraber şahane. İnanılmaz oldu. Oh oh.
Yeşil yeşil. Aa. <laughs>
Domateslerimiz de oluyor.
Var ya, bayıldım bayıldım bu tabağa.
Harika görünüyor.
Güzel.
Tabak çok güzel. Tabak ekstra bir puan verdi yani salataya.
Evet. <laughs>
Puan kazandırdı. Eline sağlık bebeğim. Salata da hazır. Şimdi sıra bende.
Hadi sıra sende.
Şimdi ben balığa geçiyorum.
Hadi balıkçı Barış. <laughs>
Evet bebeğim, şöyle balığı nasıl göstereyim ben? Şuradan. <laughs> Hello. Evet, şöyle dişini de göstereyim size. Dişlerim burada. Tek dişi kalmış. Büyük dişler dökülmüş. Kocaman bir arkadaş.
Oo, bu bayağı yaşlanmış ya.
Şöyle. Bu yaşlanmış artık, bu miladını doldurmuş. Dedik ki biz bunu alalım, pişirelim. Evet dostlar, şimdi mangala düşsün bakalım balık. Oh oh oh.
Hmm, çok güzel.
Güzel. Balığımız da böyle hafif hafif pişmeye başladı.
Ha. Yes. Mis. Bunu biraz yağlayayım ben. Oh oh oh, nasıl koktu be. Evet, balığımız oldu. Şöyle. Çok iyi görünüyor bebeğim.
Hmm.
Geldim.
Hmm, süper. Vay. Her şeyimiz yok. <laughs> Vallahi süper. Kocaman ya. Nasıl bir sargozdur bu?
Evet. <laughs>
<laughs> Dev bakar mısın? Bak. Elime bak.
Tabii tabii, bir karış, iki karış. Senin karışında iki karıştan fazla. İki buçuk karış neredeyse, evet.
<laughs>
Yani.
Çok güzel vallahi.
Evet.
Evet. Hadi girişelim.
Tabaklarımızda bir balık eksik. Ona girişelim gerçekten.
<laughs> Ay,
Dal.
çok acıktım.
Hemen. Evet evet, sen hemen giriş ve yorumuna bakalım.
Ben şöyle bir kuyruk tarafı. <laughs>
<laughs>
Benim için en güzel yeri.
Bu dev sargozlar biraz sert oluyor eti.
Evet.
Ama olabildiğince beklettik şeyde. Fırında diyeyim ben artık.
Hemen bakıyorum.
Hı.
Evet, biraz sert.
Birazcık sert ama lezzet bakımından iyi. Gayet iyi.
Hmm.
Arı geldi. Şey gibi aynı. Hani organik tavuk böyle zor pişer, sert olur ya.
Evet.
Organik balık da bazen sert olabiliyor.
Güzel, çok güzel vallahi.
Bazen o büyük levrekler sert oluyor değil mi? Zor pişiyor.
Evet evet, o büyük levrekler oluyor.
Bu sargozlarda da çok oluyor.
Hmm. Hı.
Evet, ben şundan da biraz alacağım. Balık muhteşem.
Evet, ben de şunu deneyeyim. Bakayım.
Hı.
Hmm.
Aşkım harika.
Güzel gerçekten.
Eline sağlık diyeyim.
Hmm. Çok iyi.
Balık harika oldu.
Vallahi nefesine sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun bebeğim. Evet dost, dostlarla da vedalaşalım.
Bizim için güzel yani.
Evet dostlar, daha güzel masalar, daha güzel manzaralar sizin olsun. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hmm.
Bayıldım. Hmm, bir de şu üstü derisi falan tuzlu tuzlu böyle.
Hmm.
<laughs> Çok iyi. Hmm.
Mis.
Ulan bu nedir? Hmm.